Her şarkısıyla hepimizin gönlünü fethetti. Milyonlara ulaştı. Türk halkının en sevdiği isimlerden biri oldu. iki bin yirmi beş Klass Ödülleri Gecesi'nin finalini Yılın Sanatçısı ödülüyle yapıyoruz. Hepimizin çok sevdiği bu ismi sahneye davet etmeden önce dilerseniz hazırladığımız özel videoyla bu özel ismin kim olduğunu öğrenelim.
Kalk gidelim hele, oh dedirtme, sevdiğini kurda kuşa yedirtme.
Kalk gidelim ele, oh dedirtme, sevdiğini kurda kuşa yedirtme.
Hadi gidelim, kalk gidelim, bize gidelim, eve gidelim. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, Tövbe, tövbe.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Dostlar seyrelmiş beyhude lafla vakit dolmakta, avare oldum, serseri oldum, terki diyarda zalim. Senin Allah'ın yok mu?
Kal, sevgini de al, gidiyorum ben, sen hoşça kal. Bugünlerin yarınları var, gidiyorum ben, sen hoşça kal.
Efendim, büyük alkışlarınızla Türk pop müziğinin yaşayan efsanesi Levent Yüksel'i ödülünü almak üzere sahneye büyük alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz. Hiç değişmiyorsunuz, hiç. Hayatım bir film şeridi gibi geçti sizinle birlikte gözlerimin önünden. Ödülü takdim etmek üzere bu çok özel gecenin mimarı, Klas Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Muammer Kapıcıoğlu'nu bir kez daha çok ama çok güçlü alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum. Bu harika gecenin mimarı.
Abi iyi ki geldin.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bir konuşma yapmak ister misiniz? Duygularınızı alalım mı? Lütfen.
Herkese iyi akşamlar.
Harikasın.
Alkışlar Levent Yüksel için.
Bravo! Bravo! Bravo!
Ee, otuz iki sene olmuş e, ben Medcezir'i yapalı. Ee, nefesim yettiğince daha da bu işi yapmaya devam edeceğim. Ee, bu ödüle layık gördükleri için sevgili Kral, e, Klas e, e,
Klas.
Klas Medya.
Magazini e, çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler.
Çok teşekkür ediyoruz biz de. İyi ki varsınız.
Abi şarkı söyleyeceğiz şimdi. Şarkıyla eğleneceğiz. Ben tutayım. Evet, Levent Yüksel'i ben diyorum bırakmıyoruz.
Evet.
Artık finalimiz Levent Yüksel'le.
Bırakmıyoruz.
Herkes sizi bekliyor abi.
Evet.
Ben tuttum.
Evet. Levent Yüksel sizlerle birlikte efendim.
Bende. Ödül bende. Şarkı. Nefise, Nefise. Beraber buradayız.
Tamam.
Dökülür yedi verenler. Değişir kokun, ısınır kanın, beni yakarsın. Vazgeçilir gibi değil. Fırtına, felaketim hasretim. Yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Şiddetin de hoş. Sevdikçe ölene kadar peşindeyim, bırakmam.
Tutuşur geceler yanar, geceler söner. Bedenim alt üst, sarhoş başım döner. Karışır tenime, karışır tenimin tuzu. Bir tanem vazgeçilir gibi değil. Fırtına, felaketim hasretim. Şimdi yalnızca size. Fırtına, fırtınam, felaketim hasretim. Yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Sevdikçe ölene kadar peşindeyim, bırakma.
Oo!
Çok büyük alkışlar.
Harika, harika, harika.
Sevgili Le- Levent Yüksel için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Türk pop müziğinin yaşayan efsanesi.
Ay, ödülü veriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bir fotoğraf alalım böyle.
Evet, alalım lütfen.
Evet, buyurun. Şu, şu fotoğraf alalım.
Buyurun.
Evet, şimdi Levent abi bırakmıyoruz.
Evet.
Evet, gecemiz burada bitmiyor. Gabro'da After Party'de buluşuyoruz. Berna Öztürk'ün müthiş müzikleriyle hep beraber Gabro'dayız, After Party'deyiz. Gece ikiye kadar durmak yok, uyumak yok.
Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz.
Evet, herkese teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bizlerle bu geceyi paylaştığınız için. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok mersi.